Senin demek istediğin abi hiç genel eve gittin mi? Odur. Evet, bir kez gitmiştim 18 yaşına <laughs> girdiğimde. Ya çok kötü ya. Ananı avradını. Dünyanın en boktan hikayesi. Bunu anlatmak çok saçma sapan bir. Evet, öyle deneyimlerimiz oldu. Evet, yanlış arkadaşlıklar. Ama sadece harbi rezillikti ya. Anlatayım mı lan? Delikanlı gibi <laughs> anlatayım mı? Ama benden soğumak yok. Çok çok ya, of, çok rezil ya. Tamam, okey. Arkadaşlar bir dönem kaçtı işte yıl, ben 18 yaşına girdiğimde işte kaç oluyor? 91 <laughs> 91 18 toplayamadım amına. Neyse 2009 falan işte. Hocam kuzenlerimden biri bu konularda çok iyidir, hakimdir bu sektöre falan. Çok benden çok daha cesurdur o yaşlarda ve çok yırtıcıdır. Ben de tabii meraklıyım yani, hani nedir, nasıl bir ortam, hayatımda da hani böyle bir deneyim, hani üstattan bir yemek yemek, hani anladın mı? Öyle bir şey. Dedim kuzen hadi varsın. <laughs> Ayıp ediyorsun dedi ya, canımsın. Ya harbiden öyle, sağ olsun. <laughs> Teşekkür ettiğim mevzuya bak. Okey, gittik. Nerede olduğunu söylemeyeyim. O zamanlar vardı. Yani bunlar bildiğim polis kontrolünde genel evler vardı. Biz de gittik işte, kimlikleri verip giriyorsun. Biz de kimlikleri verdik. O da ayrı bir yani manyaklık. Hani kimliği veriyorsun, kapıda bakıyor bu. Ben mi siktim? Ne koyayım sen ya. Neyse. Polisin öyle bir bakışı. İçeride böyle işte camlar var. Böyle ayrı ayrı böyle dört tane mekan işte bilmem ne bilmem ne. Harbiden filmlerdeki gibi zaten öyle. Camlar var. Camın içinde de işte erbaplar, üstadlarımız var. Başlarında da değnekçi abiler var. Değnekçiler daha çok para sayıp sigara içiyor. İşte o üstadlar içeride hayatın derdi ve çilesiyle meşgul. Onlar da dışarıdan ayartıyorlar işte. Hele sen ben gibi salağı gördü mü sıçtın yani. O seni sikiyor zaten. <laughs> Öyle bir şey mantık. Of ya, çok kötü. Neyse. Öyle bir üstatla göz göze geldik. Ağızları inanılmaz bozuk ama. Gerçekten çok bozuk. Yani böyle orada erkekliğine, hele 18 yaşında bir gençsen ya kalan erkekliğin de dönüp kendi götüne giriyor. <laughs> Öyle bir ortam amına koyayım. İnanılmaz bozuk. Senden daha erkekler. Neyse abi. Ee, Ben yemin ederim bak, hani normalde de beni dışarıda falan görürsünüz. Hani ben çok nazik bir adamımdır hakikaten böyle. Bakmayın burada böyle çok cıvık olduğuma. <laughs> Ben dedim ki şu hanımefendi mümkünse. Yemin ederim bak. Böyle dedim. <laughs> Kadın şey dedi. Gel amına koyayım hadi gel içeri bakayım amına koyayım. Sen mi yapacaksın amına koyayım? Böyle çekti aldı götürdü beni. Kadın o kadar çok amına koyayım diyor ki. Ben dedim ki bir ara acaba hani belki de ben kurbanım yani, bilmiyorum. Neyse, o dönem içeride sigara içmek serbestti. Gerçekten bu arada onu takdir ediyorum. İyi ki şu kapalı yerde sigarayı yasakladılar ya. Hakikaten bak. Hatırlıyorum yani. İçeride sigara içmek serbestti o dönem. Bir odaya girdik. Oda böyle işte kırmızı neon bir ışık. Yatak ya, her şey birbiriyle çok alakasız. Öyle bir oda hayal edin. Yani yatakta böyle fıstık yeşili çiçekli bir nevresim, işte yastık pembe güllü, böyle Jeffrey Dahmer var ya, bu seri katil odası gibi, yemin ederim bak. İnanılmaz bir koku. Yani senden önce orası bir boğa ahırıymış gibi. Öyle bir koku. Yani orada ereksiyon olmam mümkün değildi. Ve olamadım da zaten. Ama daha bu işin trajedisi devam ediyor. Ben şimdi hakikaten bu konularda çok şeyimdir. Hani videolarda falan da böyle çekiyorum ya arada hani. Gerçekten böyle ben daha tanışmadan biriyle falan öyle zap sup hadi yapalım öyle biri değilim. Ben tanışırım, muhabbetini sevmem lazım. Beni bir çekmesi lazım, ben etkileyeceğim falan. Hani öyle işte o yaştan da kafam öyle işliyor. Neyse abi. Kadın işte bir sigara ver amına koyayım dedi. Bir sigara ver amına koyayım dedi. Ben de verdim bir sigara, bir sigara daha ver amına koyayım, sonra da içeceğiz. Böyle zaten 8 5-6 tane sigara aldı benden yani. Beni zaten başladı sikmeye yani. Ondan sonra hadi sen de çıkar üstünü bakayım dedi. Ben hazırlanayım dedi. Hazırlanacak neyse, sadece iç çamaşırı var zaten. Neyse. Yatağın kenarından döndü. Ben de işte üstümü çıkartıp katlıyorum böyle yatağın kenarına koyuyorum. <laughs> Amına koyayım ya, rezillik. Ondan sonra yatağın kenarına döndü. Yere çömeldi, eğildi. Böyle iç çamaşırını ayırdı. Yerdeki leğene işemeye başladı. Allah belamı versin.
Şimdi ve bu bir fantazi değil. Bu işin rutini. Yani onun tuvaleti orasıymış. Kumu bitmiş. <laughs> Kum getiriyorlar. <laughs> Yemin ederim bak. Ben zaten şok oldum. Ben bittim amına koyayım yani ben. Yani olan çüküm de zaten <laughs> attı kendini yerlere. Taşaklar sola gitti, sağa gitti. Dağıldık. Dedim ama iğrenç diye. Kızmak yok. Sonra tekrar gelemeyin kim diye yattı böyle yatağa. Yemin ederim bak, doğum kontrol yapsan daha seksi bir ortam yani. Yattı böyle kaldırdı bacakları. Abi yani hiç yok ya, hiç. Yani en ufak bir şeyim yok, ereksiyonum yok. Bütün testosteronum ensemde amına koyayım yani. Çıkmak istiyorum. Abi siktir et. Sonra neyse. Tabi korunmamız da lazım yani. Öyle bir kondom verdi ki bak yemin ederim. Şu andakiler falan mucizevi bir şey ya. Şu andakiler hakikaten yok gibi. Yani o gün benim taktığım şey penis kelepçesi gibi bir şey. <laughs> Yemin ederim bak. Kim can çekişiyor yani. Yok hiçbir şekilde. O lastik böyle sikimi tuttu böyle amına koyayım. Abi yemin ederim işte öyle. Zaten olmadı hiçbir şey. Bir de ben üstüne salak salak sorular sormaya başladım kadına. Kaç yaşındasın? Çocuğun var mı? Neden bu mesleği yapıyorsun? 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? <laughs> Salak salak. Anasını sikeyim. Olan bizim para. Zaten 3-5 dakika en fazla durabiliyorsun içeride. Dedi amına koyayım 30 lira daha ver amına koyayım da dedi. Biraz daha dur dedi. Ben de durdum içeride, dedim kuzenler şimdi şey yapmasın, dışarıda harcamasınlar benim diye. Biraz daha durdum. Sonra çıktık. Hiçbir şey yemin ederim. Çıktık, kuzenlerle konuşuyoruz işte. Ne yaptın? Kuzen diyor o iki attım o diyor vallahi deldim çıkarttım bir daha falan filan. Ben de yalancı biri değilim yani. Ben de sen oğlum dedim harbi mi lan amına koyayım? Sen dediler vallahi dedim ben yani hiç ya hiçi bırak. Yani <laughs> görmedim bile. Kendi sikimi görmedim ortalıkta. Kadınla odada benim siki arıyoruz. Nerede bu diye yani. O derece. Gerçekten böyle bir rezillikti ya. İşte ya. Evet. Çok mu? Başaramadık abi. Harbiden başaramadık yani. Var ya böyle çok dangalaklığım var yani.
Sonra hırs yaptım. <laughs> Bunu da anlatayım mı? Anlatayım mı? Devam mı? Sevdiyseniz bunun bir de devamı var. Vol 2. <laughs> Anlat. Devam devam. Yani işiniz gücünüz pislik. Okey, tamam. Bir de ikincisi var. Şimdi ben bunu yaşayınca tabii ki de yani insan sorgulamaya başlıyor kendini. Bir anormalliğim mi var diyorsun, ne bileyim işte bir hastalığım mı var, bir kaybım, doku kaybım mı var? Yani ne bileyim acaba cinsel yönelimim mi farklı olabilir? Merak ediyorsun kendini. Sonuçta hepimiz cinselliği o yaşlarda keşfediyoruz.